Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere öyle pratik, öyle lezzetli bir sütlü tatlı tarifim var ki emin olun bu tarif favori tarifleriniz arasında olacak. E, sütlü irmikli çok hafif bir tatlı yapıyoruz. Fırın kullanmadan hazırlayabileceğiniz lezzetine güvendiğim bir tarif. İrmikli sütlü tatlı tarifi için öncelikle çikolata sosumu hazırlıyorum. iki buçuk su bardağı sütüme bir paket bitter çikolata sosumu dökerek sosumu paketin arkasında yazıldığı şekilde hazırlıyorum. Burada karıştırmamız, e, önemli, dibine yapışmaması için. E, bu çikolata sosunu evinizde kendiniz de hazırlayabilirsiniz. Çikolata sosumu, e, soğuması için ayrı bir kaseye alıyorum. Ve orada soğumaya bırakıyorum. Ara ara karıştırıyorum ki üzeri kabuk tutmasın. İrmikli muhallebimi hazırlıyorum. bir litre sütüme bir su bardağı irmik, bir su bardağı şeker alarak karıştırıyorum. Pişmeye başlayınca bir çay kaşığı ya da bir paket de kullanabilirsiniz. Şekerli vanilin ekliyorum. Pişmeye başladıktan beş dakika sonra ocağımı kapatıyorum. Kıvamı bu şekilde olduğunda tamam demektir. Yuvarlak kelepçeli kek kalıbı kullandım ben. E, kek kalıbımın tabanını çok hafif yağladım. İrmikli muhallebimin soğumasını beklemeden döküyorum. Ve üzerini kaşık yardımıyla düzeltiyorum. Çikolata sosumu da karıştırdıktan sonra yine döküyorum onu da. Bu şekilde yaydıktan sonra streç filmle kapatıyorum. Ben bir gece buzdolabında beklettim. E, böylece kalıptan çok daha kolay, e, çıktı ama normalde yuvarlak veya kare borcamda hazırlıyorum ve iki üç saat buzdolabında kalması yeterlidir. Evet, bakın, e, kelepçeli kek kalıbımız çok rahat bir şekilde, e, çıkıyor. İstediğiniz şekilde dilimleyip servis edebilirsiniz. Çok pratik ve çok lezzetli bir tarif. Çok da hafif. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olarak zili açarsanız çok sevinirim. Hindistan ceviziyle süslüyorum.
Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.